Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa oynayacağız. Yani kupalı modda oynayacağız. Yani gördüğünüz gibi bayağı düştüm. Yani sebebini size ancak gösterebilirim. Yani gördüğünüz gibi yani herkesin levelleri çok yüksek dediğim gibi. Yani mesela adam diyelim ki Goblinstein oynuyor. Bak şurada görüyorsunuz. Goblinstein oynuyor. Ben ona zehir atıyorum. Zehrim teklemiyor. Bir de ona varil atmak zorunda kalıyorum. Hadi onları yapmasam işim çok daha zorlaşıyor. Direkt özellik falan basıyor yani ne bileyim. Ondan dolayı bayağı zor yani az önce çok kaliteli bir maç çıkardım. Şuydu en üstteki. Biraz moralim düzeldi dedim ben de video çekeyim, kayda alayım dedim biraz. Birkaç maç atacağım, kupa kasmayı deneyeceğim. Yani çok fazla kaybedebilirim. Çok fazla <laughs> kaybedersem muhtemelen bunu yayınlamam. Ama bakalım. Deneyelim bakalım. Bismillah diyelim, başlayalım. Evet. Adam neredeyse aynı kupayız. O yüzden çok bir sıkıntı olmayacak. Yani çok fazla kupa farkı olmayacak. Şöyle kafesle başlayalım. Hiçbir şey atmıyor. Gerçekten böyle insana hiçbir şey atmayınca çok seviniyorum ya. Çünkü hepsi tam bir mal. Yani baksana 15 level ana kulesi var. Yani bilmiyorum. Keşke elimde mezarlığım olsaydı. Şu an tam mezarlık basmalık şey. Ama işte buzcu basalım bakalım. AFK mı lan? <laughs> İksir golemi çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Her şey 15 level iksir golemi he? Abi tanklayamadık da şeyi. Oo, iksir golem parçacıkları vuruyormuş. Hemen çok iyi iksir doldurdu bize iksir golemi. Ama işte vurma vurma, vallahi billahi vurma lütfen, bokunu yiyeyim vurma. Abi çıldıracağım, buzcum teklemiyor şunları. Umarım iksir azdır. Yani bak işte bak. Bak bak bak. Aha. Şöyle dikeceğim. Bayağı da yakaladık aslında ha adamı. Şimdi iksir kaybediyor. O yüzden şuraya bir de varil atacağım. Ama o kuleyi verdik. Ama benim bu adamı yenmem lazım. Acayip sinirim bozuldu şu anda. Ya bak işte böyle oynayan bir adama ben yenilmek istemiyorum ya. Ya böyle aptal aptal oynuyor ya. Keşke mezarlığa iksirim olsa şu anda. Oraya mega şövalye basacak adım gibi eminim bak. Oo yaramaz. Yumuşak başladı ya bir tık. Bu adama göre yumuşak. Ama o kuleyi aldık şu anda. Yani inşallah <laughs> yiyelim. Teklesene teklesene bulucu. Heh, al vur, vur. Aferin. Ortada mega şövalye bekliyorum.
At artık onu. Atacağını biliyoruz ikimiz de. Atmadı. Daha kötü bir şey yaptı. Tamam. Bu büyücüyü salabilirim. Çünkü zaten bu taraftan oynuyoruz. Çok iyi. Tersten aferin size. Aferin. Aa, iksir dolu beklemişiz. Oraya şey gelebilir. Oho, mükemmel şu an. Çok iyiyiz. Şu an çok mutluyum. Ama öne de geçemedik. Lanet olsun ki. Abi şundan yapalım bir. Şöyle. Bir de şöyle. Ya şövalye. Kafes basmak zorundayım yoksa çok fazla daha hasar yiyeceğiz. Hadi mezarlık. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hayır ya. Ya ulan. Yeter artık, yeter be. Ne olur vurmayın. Ne olur daha fazla vurmayın. Şu an ne yapacağımı bilemiyorum yani gerçekten. Şuraya bir şövalye bırakayım. Belki büyücüye gider ama gitmeye de şu an. Aa, gitti, çok iyi. Tamam, şöyle bir şey atalım. Buzcu ismini. Abi bir dakika, şu an o riski alamam ya. Çok vuracak çünkü. Ama şu an var ya, kartlarımız bayağı toparlandı. Şu an ufak bir comeback söz konusu olabilir. Hatta kesinlikle bir comeback söz konusu. Evet, şuradan bir tane. Evet, ana kuleyi de tankladık. Dondurma attı şu an, son çare. Baba arama. Dur dur, hadi hadi. Yes be. İşte bu, işte bu, işte bu. Bravo bravo, geri zekalı seni. Aptal. İşte böyle yenilirsin. 15 level iksir golemiyle oynuyorsun, bir de bravo basıyorsun.